İkinci suali kardeşimizin, ikinci basamakta ve dalalette olan kişiler Allah'a ulaşmayı dilemeye nasıl başlayabilirler? İkinci basamakta ve dalalette olan kişiler Allah'a ulaşmayı dilemeye nasıl başlayabilirler? Yani henüz gözlerinde hicab-ı mesture varken ve kulaklarında vakra ve kalplerinde de ekinnet varken bu insanların daveti idrak edememelerini sağlayan nedir? İkinci basamakta dalalette olan kişiler ikiye ayrılır. Birinciler Allah'a ulaşmayı dileyebilecek olanlardır. İkinciler Allah'a ulaşmayı dilemeleri mümkün olmayanlardır. Bunların özellikleri sadece kendileri Allah'a ulaşmayı dilememekle kalmayıp başka insanların da Allah'a ulaşmayı dilemesine mani olanlardır. Onlar yeryüzünde fesat çıkaranlardır. Onlar kalplerinde zevk olanlardır. Onlar kalplerinde maraz olanlardır. Onlar Allah'a isyan edenlerdir. Onlar omuzlarına vebal alanlardır. Allah'ın ayetlerini gizleyenlerdir, örtenlerdir, yalanlayanlardır. Öyleyse onların dışındakiler Allah'a ulaşmayı dileyebilirler. Onlara tebliğ yapanlar anlattıkları zaman Allah'a ulaşmayı dilemenin nasıl bir önem taşıdığını, o insanlardan bir kısmı ne yazık ki Allah söylediğimiz hüviyette olmayan herkesi seçer. Onlar da insanların %10'una hiçbir zaman ulaşamazlar. Az bir kitledirler ama başka insanların da dalalette kalmasına sebebiyet verecekleri için kitle büyür. Ve kandırabildikleri insanlar onlar gibi Allah'a ulaşmayı dilemeyeceklerdir. Ama geride kalanlar Allah'a ulaşmayı kulaklarındaki vakraya rağmen, kalplerindeki ekinnete rağmen dileyeceklerdir. Allah'a ulaşmayı dileyen kişinin Furkan sahibi olması ve bilerek Allah'ın hedefine yönelmesi söz konusudur. Ondan evvel de akıl sahibi bir insan, ben Allah'a ulaşmayı dilemezsem ne yaparsam yapayım gideceğim yer cehennemse, öyleyse Allah'a ulaşmayı dilemeliyim gibi bir mantık silsilesinin sahibi olur. Bunun için akil ve bali olan, yani normal bir akıl sahibi olan ve büluğa ermiş olan herkes akil ve bali ise doğruyu yanlıştan ayırma standardına henüz İç dünyası açık olmadığı halde o kişi dünya standartlarında doğruyu yanlıştan ayrılma noktasına 15 ile 18 yaş arasında gelir. Böyle bir insana makul bir şekilde Allah'a ulaşmayı dilemenin onu mutlaka kurtaracağını anlattığınız zaman onlar normal akıl sahibi olarak, özel bir akıl sahibi olmadan ordinary bir aklın sahibi olarak onlara söylerseniz ki Allah'a ulaşmayı dilemezseniz kurtuluşunuz hiçbir zaman yok. Dünyada da mutlu olamazsınız. Cennette de. Karşılaştırma vasıtalarını teslim ettiğiniz zaman onlara bakarlar ki başka bir yol yok. Mutlaka Allah'a ulaşmayı dilemeleri lazım. Diledikleri zamansa bu hüküm kesinleşecektir. Sağlamlaşacaktır. Dilekleri giderek ruhun ve nefsin ve iradenin teslimi istikametinde şekillenecektir. Öyleyse başlangıçtaki olay normal akıl sahibi olan bir insanın, alelade normal aklın sahibi olan bir insanın düşüncesinin bunu idrak edebilecek olan seviyesi mutlaka vardır. Kibirli olmayan, başka insanları yoldan çıkarmaya çalışmayan herkes için bu büyük bir ihtimal dahilindedir.